Abilerim, ablalarım, az sonra size kainatın en güzel Alman pastasını göstereceğim. Çayyolu'ndayız, Koru Mahallesi'nde, La Palette'de, ön bahçesinde şu anda bir kedimiz var ve de kelebekler uçuşuyor. Haydi girelim. Efendim şimdi geldik La Palette'de, alt katta imalattayız. Aydın Usta karşımızda, merhabalar, selamlar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim, sizler de iyisiniz.
Gayet iyiyiz. Şimdi ben son dönemlerde keşfettiğim sizin Alman pastanıza bakıyoruz. Şurada hamurları var. Burada da kreması var.
Evet.
Bu müthiş bir krema. Son herhalde üç haftada ne bileyim hani yirmi bir gün varsa biz on beş gün bunu yemişizdir.
Afiyet olsun, teşekkür ederim.
Bunun özelliği nedir? Şimdi önce şunu söyleyeyim ben. Alman pastası aslında Almanların değilmiş. İsveçlilerinmiş ama bunu yapan adamın soyadı German'mış. Yani Almanmış. Bunu öğrendik. Nedir abi bunun özelliği?
Şimdi e, şu an görmüş olduğunuz pastacı kreması, özel bir pastacı kreması yapıyorum.
Evet. Ama bu bildiğimiz pastacı kreması değil.
Kendi biraz özel, e, farklı tereyağlı falan diyebiliriz.
Evet. Evet.
Özel, farklı. Onun yanında aynı zamanda Alman pastası hamurumuzda çok bol yumurtalı ve tereyağlı yapılan bir hamur.
Şimdi bol yumurtalı ve tereyağlı.
Özel bir, evet, özel bir hamur.
Evet.
Yani klasik hamur değil, daha farklı özel bir hamur.
Ona da geleceğiz şimdi. Aha.
Şimdi kremasını sıkıyoruz.
Sıkıyoruz. Sıkalım bakalım kremasını.
Evet, sık bakalım abla.
Ya bu, bu sahneyi ben bir kere gördüm.
Şunun bir kapaklarını
Arkadaşlar buraya dikkat. Gerçekten çok güzel, çok özel bir sahne burası ya.
şöyle bir kapaklarını kestik. Açalım bunları bir.
Kapaklarını kestik. Bak şimdi bakalım. Hamurun içine.
Evet.
Of.
Tereyağı ve bol yumurtalı bir hamur.
Evet.
O yüzden de farkı oradan geliyor. Kremamız da güzel tabii, taze.
Çok güzel, çok.
Günlük yapıyoruz kremamızı.
Bunlar günde belli sayıda çıkıyor. Bitince bitiyor değil mi?
Evet, bitince tekrar her gün taze taze çıkarıyoruz.
Evet.
Şu anda sıkmaya başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi.
Arkadaşlar dikkat buraya. Bak.
Hepsini eşit bir şekilde kremalarını koyuyoruz.
Evet. Şuna bak ya. Gerçekten hipnotize edici bir görüntü var burada ya. Ve de bir şey söyleyeceğim. Ee, bu hamurlar hamburger ekmeğinden biraz daha büyük. Büyüklük olarak.
Evet.
Herhalde on iki on üç santim çapında falandır.
on üç gibi, evet, on iki on üç, evet, aşağı yukarı o civarlardır.
on üç gibi değil mi? Ee, hamburger ekmekleri on santim olduğuna göre biraz daha büyük. Bunun fiyatı da çok uygun. Şu anda yirmi altı Mayıs itibariyle bunun fiyatı yüz otuz lira.
Fiyatı da uygun şu an. Evet, doğru.
Ha, yirmi yedisine gelirsiniz, hani farklı bir fiyat olur onu bilmem ama bugün yüz otuz lira arkadaşlar. Bu ürün için bence müthiş bir fiyat ya.
Şu an kremalarını sıkmak üzereyiz.
Öf. Öf.
Evet. Az olanlara ilave ediyoruz.
İşte bu. İşte bu.
Tamamdır. Şimdi kapaklarını kapatıyoruz.
Şimdi kapak.
Evet.
Evet.
Buradan başlıyoruz şimdi önce kapaklarını şöyle öncelikle koyuyorum.
Başlayalım bakalım kapakları kapatmaya.
Daha sonra tekrar düzeltiyorum.
Burada sizi tebrik ediyorum. Mutfak da tertemiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hani dükkan, hani üst taraf tertemiz, imalat da tertemiz.
Teşekkür ederim. Ama olması gereken bu.
Vallahi çok, evet.
Çünkü gıda üretiyoruz. Mecbur öyle olmak durumundayız.
Vallahi öyle ya.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Çok güzel. Hani bunu fark etmemek imkansız.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Kapaklarını da şu an kapattık.
Harika.
Şimdi düzeltiyoruz. Şöyle hafif. Hafif dokunuyoruz kapaklarına. Aralarında kremalar görünüyor gördüğünüz gibi.
Üf üf üf.
Şimdi üzerine pudra şekerini eliyoruz ve servise hazırlayacağız.
Pudra şekeri. Pudra şekeri.
Şimdi pudra şekerini eliyorum.
Ve geldi.
Şöyle. Tamam. Şu anda pudra şekeri de elendi.
İşte budur.
Servise hazırdır. Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar, afiyetler olsun.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar Alman pastalarını yukarı çıkardık. Tezgahta da böyle görünüyor ama size göstermek istediğim bir şey daha var. Annelerimizin eskiden yaptığı, artık pek bir yerde bulunmayan e, talaş kebabı var. Talaş kebabı diyorum ya, talaş böreği var. Böyle milföy hamurundan çıtır çıtır, içi bezelyeli ve parça etli. Şimdi bir de onu bulduk. Haydi ona bakalım.
Mavi değil mi?